Herkese merhaba, ben Ersin. Bezmialem Üniversitesi'nde tıp fakültesindeyim ve altıncı sınıf okuyorum bu sene. Ve tercih yapacaklar için size biraz Bezmialem'i anlatacağım. Önce teorik eğitimden başlayacağım arkadaşlar. Sonrasında pratik eğitim, stajlar, kampüs ve kulüp şartları, yemekler, intörnlük süreci ve akademik ve bilimsel e, yönü e, ve sınav sistemimiz. Bunlar hakkında konuşacağım. En sonunda sonuç yaparak kapatacağım. İstediğiniz kısma gidebilirsiniz videodan. Aşağıda bölmüş olacağım videoyu. Başlayalım o zaman. Öncelikle teorik eğitimle başlayalım. Teorik eğitim birçok üniversitede olduğu gibi amfide oluyor ve hoca geçiyor, slaytını açıyor ve size anlatmaya başlıyor. Açıkçası ben teorik eğitimde çok bir farklılığı olduğunu düşünmüyorum. Bir üniversiteden beklentiniz neyse burada da aynı eğitimi göreceksinizdir. Öncelikle şunu bir belirtmem lazım. Burada hoca iyi kötü ayrımı yaparken kesinlikle hocanın akademik kariyerinden, akademik başarısından bahsetmiyorum. Akademik kariyer bir yandadır, öğretmek farklı bir kategoridir. Bu yüzden burada bahsettiğim şey bu değil. Çok iyi hocalarımız olmasına rağmen kötü hocalarımız da var. Bazılarının maalesef ki dersinden hiçbir şey anlamıyoruz ve dışarıdan kaynaklar bulmak zorunda kalıyoruz. Ee, açıkçası ben teorik eğitimini genel olarak çok beğenmedim. Derslerden de çok fayda almadım açıkçası. Daha sonradan notlardan, slaytlardan okuyarak sınavları geçtim. Teorik eğitimine on üzerinden beş veriyorum. Evet, pratik eğitim kısmına geçersek bunun içinde neler var? Laboratuvarlar var, anatomi maketlerimiz var, kadavralar var ve yetenek eğitimleri, yani kan almadır, kan alma, C P R yapma. Bunun gibi maket üzerinden gösterilen pratik eğitimlerimiz var arkadaşlar. Bu konuda maket üzerindeki eğitimlerde oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim Bezmialem'in. Anatomi laboratuvarında ise maket sayısı olarak oldukça zengin olduğunu söyleyebilirim. Kadavra olarak oldukça zengin olduğunu ve yeterli olduğunu söyleyebilirim. Laboratuvarlarımızda mikroskoptur, pre-, preparattır, bu konuda hiçbir eksiğimiz yok neredeyse. Fakat anatomi ve histoloji gibi e, laboratuvar eğitimlerinde çok verimli olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü eski usul, bunun adı işte beşinci meta-, metakarpal ve bunu ezberleyin mantığı bana biraz çağ dışı geliyor açıkçası. Bunun yerine daha çok hafıza yöntemleri kullanılabilir. Pratik eğitiminin başarılı olduğunu söyleyebilirim. on üzerinden yedi veriyorum. Diğer bir başlığımız da stajlar arkadaşlar. Stajlar dediğim dördüncü sınıftan başlar. dört ve beşte staj görürüz. altıncı sınıfta ise internlük olur. dört ve beşte dahiliyeden başlayarak kadın doğum, cerrahi vesaire bu gibi stajlarımız oluyor. Bu stajlarda da açıkçası tamamen denk geldiğiniz hocaya bağlı. Eğer güzel bir hocaya denk gelirsiniz size gerçekten öğretmek isteyecektir ve onun yanında çok iyi hissettiğiniz için yanına gitmek de isteyeceksinizdir ve verimli bir staj yaşayacaksınızdır. Ama tam tersi çok e, yoğun ya da isteksiz bir hocanın yanına da denk gelebiliyorsunuz maalesef ki. Ve bu durumda sadece hastanın yanında durarak, şeyler izleyerek böyle, yani gerçekten hiçbir şey öğrenmiyorum ve Açıkçası zaman kaybı oluyor benim için. Böyle olan zamanlar da oldu. Bazen çok severek gittiğim zamanlar da oldu. Ama iyi bir yan olarak şunu söyleyebilirim. Her bölümde güzel bir hocaya denk gelebilirsiniz ve o bölüme ilginiz varsa özel olarak hocanın, hocanın yanına gidip rica ederseniz yanında durmasına izin verecektir ve çok verimli bir staj geçirmiş olabilirsiniz bu sayede. Staj konusuna da bu yüzden e, yedi veriyorum. Çünkü gerçekten her bölümde kaliteli hocalarımız var. Diğer bir alt başlığımız ise kampüs arkadaşlar. Kampüs ve kulüpler. Bezmialem'in Sağlık Üniversitesi olduğu için çok büyük bir kampüsü yok arkadaşlar ama sayıya göre bence yeterli bir büyüklüğü var. Özellikle dış bahçesini ben çok beğeniyorum. Orada yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Her taraf yeşil alan. Bir tane basketbol, voleybol sahamız var açık olmak üzere. Bir de iç bahçemiz var arkadaşlar. Bana kalırsa yeterli ve tatlı bir kampüsümüz var. Kulüp imkanlarına gelecek olursak maalesef bu konuda artık Sağlık Üniversitesi'nin olmasının bir dezavantajı olarak söyleyebilirim. Çok aktif kulüplerimiz yok maalesef. Müzik kulübü E, genelde aktif oluyor. Onun haricindeki diğer kulüplerden çok bir e, etkinlik çok duymuyorum açıkçası maalesef. Yemek konusuna gelirsek arkadaşlar, okulumuzda Henyen Kafe, Bekart Kafe ve yemekhanemiz var. Yemekhane yemeklerini açıkçası ben hiç beğenmiyorum. Kalitesinin düşük olduğunu düşünüyorum ve çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Onun yerine daha çok Henyen Kafe'de ya da Bekart Kafe'de ya da hastane tarafındaki kafelerde yemek yiyoruz. Yemek konusunda çok parlak şeyler söyleyemeyeceğim ama okulun yanında güzel restoranlar var. Onları değerlendirebilirsiniz. Ya da okula sipariş verebilirsiniz. İntörnlük konusuna gelecek olursak arkadaşlar, intörnlük dediğimiz şey altıncı sınıfta aslında bütün teorik sınavları verdikten sonra yaptığımız staj. Bu stajda bir iyi yönü var ve bir kötü yönü var arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim size. Bezmialem'de intörnlüğün iyi yönü çok fazla hasta görmemiz ve çok fazla pratik deneyimi sağlayabilmemiz. Bu konuda diğer özel üniversitelerden açıkçası Bezmialem öne geçiyor. Çünkü merkezi bir konuda ve çok fazla hastası var. Kötü yanı ise maalesef ki hastanedeki bazı personelin işini bizim yapmamızı bekliyorlar bizden ve bu aslında eğitimle bağdaşmayan bir durum. Ben bunu anlam veremiyorum. Gereksiz bir yoğunluk oluyor. Çoğu hastanede böyle bir durum. İnşallah değişir. Bezmialem'i akademik olarak e, inceleyecek olursam, Bezmialem akredite bir üniversite arkadaşlar. Bu sayede yurt dışına çıkışlarda bizim avantajımız oluyor bu. John Hopkins Üniversitesi ile bir anlaşmamız var. Ve onlar bizi düzenli olarak kontrol ediyor. Bize bazı yükümlülükler veriyor. Mesela medikal İngilizce dersi alıyoruz bir ve ikinci sınıfta. Medikal İngilizce ve bilimsel araştırma yapma dersleri görüyoruz. Bir literatür nasıl taranır, bir makale nasıl yazılır en başından itibaren öğreniyoruz bunları. dördüncü ve beşinci sınıfta Bilimsellik Komitesi adı altında bizden bir bilimsel araştırma yapmamız bekleniyor. Ve bu belli başlı modüllere bölünerek zaman olarak belli başlı checkpointler oluyor. Ve bu checkpointlerde bizim belli bir seviyeye gelmemiz bekleniyor ve beşinci sınıfta tamamlamamız gerekiyor. beşinci sınıfta tamamladığımız bu çalışmada e, bu süreç aslında çok yorucu bir süreç oluyor. Çünkü ekstradan iki sene farklı bir ders görüyoruz. dördüncü sınıf gibi yoğun bir senede bir yandan da bununla uğraşmamız gerekebiliyor ve bazen çok işler ters gidebiliyor. Günün sonuna baktığımızda Okulu bir bilimsel araştırma yapmış şekilde bitiriyoruz ve, ve belki birçok hekim adayında olmayan bir yetenek elde etmiş oluyoruz. Hatta çalışmanız eğer güzelse yayın bile olabiliyor ve bu öğrenciyken yapabileceğimiz çok güzel bir olay. Fakülteden çıktığınızda bir bilimsel araştırma nasıl yapılır bunu bilmiş oluyorsunuz. Bence gayet güzel. Ve son olarak da sınav sisteminden bahsedeceğim biraz. Tıp fakültelerinde çoğunda komite sistemi vardır. Komite sistemini aşağı yukarı zaten biliyorsunuzdur tıp yazacaksanız. Fakat bizim üniversitemizde final sistemi diye bir şey yok. Bazı üniversitelerde komite sistemi var. Evet. Her komiteden geçtiğinizi varsayalım. Hepsinden mesela elli aldınız ve geçtiniz. Yıl sonunda bir tane final sınavı oluyor ve bütün yılı kapsayan bir sınav oluyor. Bu mental olarak insanları çok yoran bir durum ve Bezmialem'de güzel özellik olarak sayabileceğim bir şey daha bu. Bizde final sistemi yok. Komiteyi geçersek bir daha yüzüne bakmıyoruz. Tebrikler Bezmialem. Fakat bir dezavantajımız da var. Bu da geçme notumuz diğer üniversitelere göre biraz yüksek. altmışta geçebiliyoruz ve baraj sistemi var. Yani bir dersten belli başlı sayı, sayıda soru yapamazsak eğer bu sizin puanınızı düşürebiliyor. Onun dışında okulda her sınavın bir bütü oluyor. Tek ders sınavı bazen açılıyor bazen açılmayabiliyor. Ve her dönem ortalama beş kişi kalıyor maalesef. Evet, sonuç olarak okulumuzun yönetimi ve ders zorluğu biraz bizi zorluyor açıkçası. Fakat günün sonunda okul bittiği zaman bence güzel bir noktada olduğumuzu düşünüyorum ve güzel bir eğitim aldığımızı düşünüyorum. Bunun dışında bilimsel olarak bize diğer okulların sağlamadığı bir imkan veriyor ve bilimsel araştırma yaptırıyor bize. İntörnlükte pratik imkanı çok fakat genel olarak baktığımızda bence güzel bir manzara var ortada. Zor bir eğitim alıyoruz ama güzel bir sonuç alıyoruz. Bu yüzden kafanıza yattıysa beklerim.